Az konuşalım İlyas.
Abi çok konuşacak havada değilim. Ama bil ki ben işlerin buraya gelmesini asla istemezdim.
Ben de istemezdim. Bunu konuşacağım.
Buyur abi.
Siz Mahmut'la çocukluk arkadaşısınız. Bilirim. Huyunuz suyunuz çok benzemez. Ama aranıza kadın mevzu girene kadar da birbirinize taş atmışlığınız yoktu.
Aramızda kadın mevzu yok. Abi.
Olmaması da lazım. Bu söyleyeceklerimi sana bir abin söyler, bir ben söylerim. Bugün sabah o kız Mahmut'un evine gelmiş. Kız arkadaşın.
Abi. Bak gene yalan söylüyor. Bak gene aynı şeyi yapıyor abi.
Mahmut söylemedi İlyas. Korumalar söyledi.
Abi. Esra'nın ne alakası var Mahmut'un evinde?
O kısmının detayını bilmek de istemem. Bilsem de söylemem. Ama gelmesi yetmez mi İlyas? Ayrıl o kızdan.
Peki abi. Peki.
İlyas, bu seninle benim aramda. Kimse bunu bilmeyecek diye herkesi tembih ettim.
Artık bir önemi kalmadı abi.
Amca geçmiş olsun.
Hiçbir şey geçmedi.
İlyas çok şükür. Kötü bir şey yok değil mi her şey?
Bunu bana nasıl yaparsın lan? Hı? Mahmut'un evine nasıl gidersin? Ne işin vardı lan senin orada? Beni nasıl iki paralık edersin? Nasıl?
Manyağa bak. Ne yapıyorsun sen?
Çekil! Cevap ver. Cevap ver. Bunu nasıl yaparsın? Bunu bana nasıl yaparsın? Nasıl?
İlyas. İlyas.
Cevap ver.
Uyan kızım. Delirdin mi sen? Aç kapıyı. Sana bir şey olmasın diye yaptım. Davasından vazgeçsin diye yaptım. İmdat!
Karşılığında. Konuş!
Aç kapıyı. Buralardan çekip gideceğim dedim. İmdat! Öldürecek Esra'yı.
Onun ayağına gideceğine bin kere öyleydim Esra. Esra bin kere öyleydim Esra. Bin kere öyleydim. Bin kere öyleydim.
Öldü. Sen de kurtul, ben de kurtul.
Ya bunu bana nasıl yaptın lan? Bunu bana nasıl yaparsın? Alparslan bırak beni. Alparslan bırak.
Özlem Esra'yı çıkar.
Allah seni kahretsin. İyi misin?
Özlem Esra'yı dışarı çıkar.
Alparslan bırak beni.
Özlem Esra'yı çıkar. Amca sakin.
Bırak.
Amca sakin.
Alparslan. Bırak.
Ben öleceğim diye bu kızın hayatını garanti altına almaya çalışıyorum. Kimseden bir şey istemesin, dilenmesin, kimseye muhtaç olmasın diye canımı dişime takıyorum. Ama o gitsin,
Amca. Müsaade et yarın ben bir anlayayım dinleyeyim. Hem Özlem akılsızı da gider ayak dedi ki ben söyledim gitmesini.
kim ne söylerse söylesin lan. Bu bana yapılacak şey mi?
Ya haklısın amca. Haklısın da sevdiği için. İnsan sevdiği için ne yapmaz ki?
Neler yapmadım ki? Alparslan, ben neler yapmadım ki? Ben cümle alemi karşıma aldım, ben anamı karşıma aldım, ben abimi karşıma aldım. Hatta ben ölümü karşıma aldım ya. Ulan ne güzel dünya be. Ama bitti. Bitti.
Eyvallah amca. Sen bitti diyorsan bitmiştir. De. Bence bir kadın ilişki bitti demeden bitmez.
Doğrudur. Senin için öyledir.
Anne şimdi bu yaptığını Hızır duysa.
Kıskanır tabii. O kadar istedi hiç vermedim. Rahmetli babanın, onun da babası bizzat kendi eliyle yapmış.
Çocukken babamda görmüştüm. Bu o değil mi?
Odu odu. Sağ verecektim. Ama Allah'a çok şükür benzemedim bunlara. Bunların iki eli dolu. Bir elinde tabanca, bir elinde karı.
Benim artık iki elim de boş ana.
Bunu bir eline veren öbürüne de karıyı bulur evelallah.
Ana, mesele silah bulmak değil. Benim silahla gezmem yasak.
Devlet yasak edeyi dinlemeyisunuz. Bu devletten büyük adam kimdi de bakayım da.
Abimdir. Ana, abimdir. Abim demese o silahı benim belimden alacak adam yok da. Neyse. Hadi afiyet olsun. Size afiyet olsun, bana müsaade.
İlyas.
Alparslan.
Buyur babaannem.
Hızır silahı yasak etti. Karıyı da mı yasak etti?
O amcamın kararı.
Hangi amcanın?
İlyas amcamın.
De bakayım ne oldu?
İlyas biliyorum hiç zamanı değil ama abim bu sabah o kadının evine hırsız sen mi soktun diye bir kere daha sordu.
Nazlı söylemiştir, karın gönderdi diye. Abim de belli ki ağzını aramak istemiş.
Yengecim, kahvaltı için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun canım benim. E bir sefer de Özlem'le gelin de babaannenin gönlü olsun ha.
O iş biraz sıkıntılı yenge.
Barışırsınız, barışırsınız. Bizim ailenin erkekleri kadınları kolay kolay terk etmezler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne toplantısı, ne konuşacakmışız?
Toplantı var dedi gitti.
Nasıl gitti? Yüz yüze mi görüştün?
Evet.
Nerede?
Alparslan'ı fidanlığa bırakmıştım orada.
Özer'in ne işi var fidanlıkta?
Duymuşsundur dün gece bir şeyler yaşandı.
Duydum. Yaşanmış ve bitmiş saygısızca.
Alparslan'a Özlem'den özür dile dedi.
Yok artık.
Çocuğun ilişkisi size ne canım?
O ne dedi?
Özür dilemem dedi, ne diyecek?
Nasıl dilemiyormuş? Siz haybeye mi zannediyorsunuz bu işleri? Ha? Ünal'ın kızından özür dilemezsen dilenecek hale getirirler adamı. Herkesten bir şey dilenecek hale gelirsin.
Abi çocuk benim yüzümden arada kaldı.
Hadi o arada kaldı. Ünal'ın kızını itip kakan sensin. Sen hangi arada duracaksın?
Benim ne önemi var artık? Nasılsa biri vuracak. Cümle alem duymuştur artık silahsız dolaşacağımı. Benim tek bir dileğim var. Mahmut denilen o çakal beni öldürmesin de bari şerefimle öleyim.
Ulan boş boş konuşma. Ha sen ölmüşsün ha ben. Ne fark eder? Veliahtım enişte.
Dayı teşekkür ederim ama şimdi dereyi geçerken at değiştirmek olmaz.
At değiştireceğim demedim. Veliaht değiştireceğim dedim.
Abi, sebep Mahmut kapının önünde olacak diye mi?
Gerginlik istemiyorum. Bütün sebep bu. Gerginlik istemiyorum. Yürü benimle.
Ya ben şimdi ne dedim? İlyas'ın yerine geçilmez dedim.
Ya enişte, şu at muhabbetini bir kenara bıraksak artık ya. Ha?
Satacağım zaten Nazlıcan'ı. Hayriye teyze de söyletti.
Enişte, senin atının ölümü arpadan olacak. Ona göre.
Ya ben Allah korusun dayıya bir şey olursa ben yönetmesini hepinizi yönetirim ama İlyas'ı nasıl dizginleyeceğim?
Yaparsın enişte, yaparsın. Sen büyük adamsın. Hepimizi yönetiyorsun. İlyas'ı mı yönetmeyeceksin?
Civcivim,
Hı.
böyle bir şey olursa net konuşuyorum. Yeni Vehbi sensin.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına enişte ya. Gözünü seveyim bırak ya.
Hazır Esra da yok. Bundan sonra birlikte kalırsınız.
Abi eyvallah. Misafirinin başımın üstünde yeri var.
Misafirim değil İlyas. Misafirin.
Benim yüzümden kimsenin başına bir şey gelsin istemem.
Ben zaten arabada kalırım. Ne işim var evde?
Kim nerede kalır, nerede yatar, yemeği kim pişirir, bulaşığı kim yıkar bilmem. Ama bundan sonra berabersiniz.
Bak sen keyfine. Benim kimseye bulaşacağım yok.
Benim de bir keyif yapacağım yok. Madem reis böyle diyor, takılalım bir mahsuru yoksa.
Peki abi, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Bu Cemal'in önce kime saldıracağı belli olmaz.
Dayı sen dedin ya Ünal infaz kararını vermiş diye.
Biz yine de tedbirli olalım. Bu arada geberirse geberir.
Nasıl tedbirli olalım abi? Cebimize taş koyalım mı? Sapanda yasak ya.
Senin o taş kafanı bir kırarım.
Kırarsın abi, kırarsın. Kırarsın da kalbimi kırdığın gibi kıramazsın.
Ne lan bu laflar böyle? Kalbimi kırdın, kırmadın, karı gibi. Ha? Biz ne anlatıyoruz, sen ne diyorsun?
Kadın gibi olduk ya abi. Aldın ya belimizden silahı.
O silahı belinden aldım ki beyninde patlamasın diye.
Patlasındı.
Tokat yedin, rahat ettin mi?
Ekmeğin dahil senden yediğim son şey.
Ben bunları hak etmiyorum. Ve bir tedbirleri artır. Ben eve gidiyorum. Şahin Ağa'ya olan biteni anladım. Bizim yüzümüzden üzerine şimşekleri çekti adam.
Tamam reis.
Ne oldu Adnan, hayırdır?
Ayşen abla rastlanmıştı abi. Civciv abi aradılar.
Eyvahlar olsun. Gitti bizim oğlan.
Panik yapma lan, panik yapma.
Yapmıyorum abi, yapmıyorum.
Benim ne işim var burada Vehbi abi?
Hadi sen de İlyas'ın peşinden git Fahrim. Sana ne derse desin alınganlık yapma. Görüyorsun iyi değil.
Ne yapacağız Vehbi abi?
15 yıldır buradayım, böyle bir şey görmedim. Ne yapacağız bilmiyorum ben işte.
Yer yarılmış, yerin dibine mi girmiş?
Reis her yerden sorduruyoruz. Herhalde plan yapıp öldürdü bu adamları.
Ne demek kadının koynundan adam almak? Bari dışarı çıktıklarında sıkın şerefsizler.
Şahin Ağa'ya şov yapmak için dayı.
Hem Şahin Ağa'ya, hem Ünal'a, hem de bana.
O deli kardeşimin evine kimleri gönderdin?
Sağlam çocuklar reis.
Tamam. Söyle evden dışarıya çıkmayacak. Şahin Ağa'yı da arayın. Gerekiyorsa destek gönderelim.
Emredersin dayı. Madem İlyas evden çıkmayacak, Fahri'yi Şahin Ağa'ya mı yollasak?
Vehbi. Fahri İlyas'ın dibinden ayrılmayacak. Evde de cehennemin dibinde de. Şimdi bu Cemal'i bulmamız lazım. Cemal'i bulamazsak savunmada kalırız. Her savunmada açık verir. Saldırmamız lazım. Nevzat'ın adamına söyleyin, onlar da bulmaya çalışsınlar. O Cemal'i bana bulun. O Cemal'i bulun kardeşim. Bulun. O Cemal'i bana bulun da.
Tamam Vehbi abi. Uyandın mı?
Ne o millet toplanmış? Biri mi ölmüş?
Biri değil ikisi.
İyi o zaman biz de oturalım ölüm bekleyelim. Ne de olsa sıra bize gelecek.
İlyas. Abin Refik'i öldürecekti, öldürmedi. Niye affettin dedin. Mahmut'u öldürecekti, öldürmedi. Niye affettin dedin. Eğer o ikisini de öldürmüş olsaydı anan şimdi sana Yasin okuyordu.
Bütün bunları yaptı da ne oldu? Hala kurşunlar havalarda uçuyor.
İlyas sen olsan ne yaparsın?
Daha önce ne yaptıysam aynısını. Ne masa bırakırım ne de masada oturan.
İzmir'de en yüksek sıcaklık 27, en düşük sıcaklık 15.
Her zaman herkesi öldüremiyorsun bu hayatta.
Antalya'da en yüksek sıcaklık 29, en düşük sıcaklık 21 derece.
Mahmut gibi mi?
Edirne ve Kocaeli 21, Çanakkale 22, Bursa ve Balıkesir 23, Denizli 29, Muğla 27, Aydın 31, Manisa 28, Kütahya 23, Isparta 25, Adana, Kahramanmaraş ve Mersin.
Sana evden çıkma dedi daha.
Annemi evden kovduran adamın lafını mı dinlerim ben? Nerede o? Nerede? Nerede?
Gelecek. Sen de buraya gel.
Öbür karısının yanına gitti değil mi? Yoksa niye yerini söylemesin ki?
İlyas. Fahri, neredesin?
Peşindeyim.
Reis Nazlı'nın evinde. İlyas da o tarafa doğru geliyor. İzini kaybettirirse sana adres gönderiyorum. Sait!
Efendim abi?
Fahriye Giresun sokaktaki evin adresini gönder.
Tamam abi.
Giresun'un içinde gezelim yalı yalı. Giresun'un içinde gezelim yalı yalı. Sevdiğimi vuranın çekilir mi vebali, çekilir mi vebali? Sevdiğimi vuranın çekilir mi vebali, çekilir mi vebali? Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Nedenim sevdiğim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.
Ben sana evden dışarı çıkma demedim mi?
Senin dünyadan haberin yok, bir de kalkmış bana bağırıyorsun.
Söyle, seni dinliyorum. Adnan!
Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Neden sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Nedelim sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa.